Veysel'im. Can kuşum. Ben sana niye can kuşum diyorum biliyor musun? Can kuşu demek ruh demek. Sen benim ruhumsun. Biz birbirimizin ruhuyuz. Ne yaşıyorsak bir. Ne hissediyorsak bir. Şimdi bir imtihandan geçiyoruz. Zor bir imtihan. Ama atlatacağız. Biz nelerin üstesinden gelmedik. Allah bugünümüzü aratmasın. Neyse. Seni çok seviyorum. Tek ihtiyacım olan senin varlığın. Ben bunu hiç kaybetmek istemiyorum. Canımdan bile çok seviyorum seni. Can kuşum benim.